Hadi afiyet olsun. <laughs> Aa Ada, sarmadan da uzat kızım Rüzgar'a.
<clears throat> Teşekkür ederim. Ya efendim o kadar çok şey var ki burada yani. Ne gerek vardı gerçekten beni mahcup ettiniz.
Mahcup falan diyorsun, hapur hapur yutuyorsun değil mi?
İşte.
<laughs> Ay aslan bayılır böyle ara sıra takılmaya. <laughs> Aslan. Ee, Aslan, ben sana özel barbunya yaptım ya. Onu hadi bir kap gel mutfaktan. Hadi aşkım.
Dur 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 eniştem dur. Evin küçüğü dururken koskoca aslan eniştem mutfağa gider mi ya? Aşk olsun, aşk olsun. Ben şimdi gideyim mutfağa, barbunya olmuş mu olmamış mı bakayım. Soğanlar ölmüş mü ölmemiş mi? Ölmediyse öldüreyim. Ah. Soğan öldürmeyi çok seviyorum. Altını har diye açtım mı ölür o şimdi.
Nereye?
Aa, Aslancığım. Rahat bıraksana misafirimizi.
Efendim izninizle ben Ada'ya yardım edeyim.
Tabii tabii git sen bak adaya.
Hı hı.
Aslan, ne oluyor? Aa.
Avukatla konuştum. Bir ay sonra boşanıyoruz.
Bir ay mı?
Evet bir ay. Bir ay sonra hiçbir bağımız kalmıyor. Ama sen gelmişsin benim evimde sarma yiyorsun.
Adacığım bak.
Hı.
Senin mutluluğun beni mutlu eder. Yani sen göremiyor musun? Ben artık aynı Rüzgar değilim. Gerçekten bunu göremiyor musun?
O yüzden mi çiçek tarlasını toplayıp getirdin ha? Söyle bakayım.
Kızım ne yapsaydım? İnsanlar beni sofralarına davet etmiş. Elim boş mu gelseydim yani?
Gelmeseydin mesela ha? Düşündün mü bunu?
Adacığım hiç meraklı değilim. Hiç meraklı değilim merak etme. Teyzenler çok ısrar etti. İlle de yemek, ille de yemek. Geldim. Senin üstüne gelmesinler diye geldim.
Ha, sen benim için geldin yani buraya. Hmm.
Eniştenin beni öldürecek gibi baktığı bir masada neden oturayım ki? Bir düşünsene.
Ah keşke. Keşke öldürse, keşke. Keşke.
Bak, ayıp ediyorsun ama gerçekten. Yani teşekkür göreceğim yerde benim gördüğüm muameleye bak ya. Tamam teyzenlerle oturacağım. Sonra terk edeceğim evini.
Çık, terk et. Terk et burayı, çıkın. Hadi yürü. Salak.
Geç otur oğlum, geç.
Barbunyalar nerede kaldı?
Ee, gelmek üzere, gelmek üzere geldi.
Geldi geldi.
Hı, geldi aslanım.
Geldi.
Dibi biraz tutmuş da ben de kazıdım. Kazıya kazıya kurtardım barbunyayı.
Ee, sizin barbunyanız çok meşhur galiba. Ben de yani tadına bakmak için sabırsızlanıyorum.
Sen meraklı mısın bu mutfak işlerine?
Yani tabii severim. Ee, bence insan ayırt edilmemeli. Yani kadın erkek demeden herkes mutfağa girmeli. Ben de çok severim mutfakta vakit geçirmeyi.
<gasps> Öyle mi? Ben hiç bilmiyordum bu özelliğini. En çok ne yapmayı seversin mutfakta?
Ee, bizim oraların böreği meşhurdur adacığım, biliyorsun zaten.
Ha, böreği.
Hı, evet.
Hadi Ada. Hadi Ada.
Boza!
Yani böyle durumlarda ne yapılıyordu ben hatırlamıyorum ki.
Boza! Bozacı! Boza! Bozacı!
Bozacı.
Boza vereyim kardeşim.
Ee, abi.
Buyur.
Seni bana Allah gönderdi biliyor musun?
Hadi ya.
Ne kadar güzel şapkan falan.
Tokat şapkası.
Öyle mi?
Evet.
Ne güzel.
Hmm.
Ay sen bir de tatlının tadına bak. <laughs> Parmaklarını yersin, adacım yaptı.
Eminim muhteşemdir. Yani Ada, eminim.
Boza! Bozacı! Bozacının şişesi! Kavuşamayanların neşesi! Sabahlar olmuyor hasretinden. Gel de bir göreyim güzel yüzünden.
Ay bu ne biçim bozacı ya? İstanbul modeli herhalde.
Gelip konuşmazsan benimle, derdimi dökerim büyüklerine.
Ya diyorum bir şey eksik, bir şey eksik.
Ne?
Tuz. Himalaya tuzu. Gideyim alayım.
Aa getirmemiş miyiz? Aa karabiber de yok. Nasıl atladık bunu Yasemin?
Ben işte atladım.
Aa.
Bozacı! Gelip konuşmazsan benimle, derdimi dökerim büyüklerine.
Bravo.
Git buradan git. Biz istemiyoruz Bora bo boza.
Gelmiyor musun? O zaman ben geliyorum Ada. Ben geliyorum.
Ah sakın. Aa, aa çok ayıp. Çok ayıp ama çocuk uyuyor. Çocuk uyuyor şimdi. Pış pışladım uyuttum şimdi. Hadi gidin burada. Git buradan.
Tamam. Tamam gidiyorum. Ama içeriye. Geliyorum teyzelerinle konuşacağım. Hadi bakalım.
Öbür mahalleye. Öbür mahalleye git. Buradaki müşterilerden hayır gelmezsen hadi öbür mahalleye.
Bu kadar ayıp ama yani. Gerçekten ayıp.
Çok ayıp çok. Çok ayıp gerçekten çok ayıp.
Ay o kadar da laf ettik şimdi ama canım da çok boza çekti. Yasemin koş sepeti getir de sallandırıverelim.
Ay teyze şumun canı boza çekmiş ya. İyi hadi aldım geldim ben. Tamam. Bozacı.
Şey oldu bu kız. Himalaya tuzunu <laughs> getireceğim dedi, getirmedi. Ben gidip alayım bari onu. Alayım da geleyim ben. Hadi bakalım.
Pul biber, karabiber falan da getir. Ay hakikaten hiçbir şey getirmemişiz masaya.
Aha, evet evet. Hadi bakalım.
Bozacı abi bak bir arzun bir isteğin olursa beni araman yeterli, tamam mı? Buyur.
Teşekkür ederim ama yenge geldi ama abi dikkat et.
Geldi geldi. Hadi kolay gelsin abi.
Eyvallah. Bozacı sevenleri kavuşturur, aşıkları buluşturur, dargınları barıştırır bozacı.
Bravo, kolay gelsin.
Boza!
Kolay gelsin abiciğim. Eyvallah.
Boza!
Eyvallah.
Ha, Bora ne yapıyorsun sen?
Sen ne yapıyorsun? Niye telefonumu açmıyorsun? Neyse ben bunları sorgulamayacağım. Ben düşündüm, taşındım.
Ha düşündün. İyi yaptın düşündün ama keşke sabah düşünseydin. Geç olmadı mı bu saatte kendini yordun?
Ada.
Ha tamam dinliyorum.
Tamam eyvallah. Ben senin sahte kavgana ortak oldum. Ama bunlar bana göre şeyler değil Ada. Ben kendimi çok rahatsız hissediyorum, tamam mı?
Ama ben hallettik sanıyordum bunu ya.
Biz hiçbir şey halletmedik Ada. Tamam mı? Biz hiçbir şey halletmedik. Biz hiçbir şeyi halletmedik. Sadece erteledik. Tamam mı? Anlık gelişti her şey.
Tamam tamam lütfen lütfen bak teyzem görürse var ya beni keser. Hadi sen git. Hadi git git git.
Ada. Sen bana bir söz vermedin mi? Biz seninle bir anlaşma yapmadık mı? Biz seninle bir anlaşma yaptık. Sen gidip teyzene her şeyi anlatacaktın. Ama sen bunu yapmak yerine gittin sahte bir kavga çıkarttın. Doğru mu? Yani sen anlaşmaya uymadın. Doğru mudur?
Doğru.
O zaman ben de şimdi gidip teyzenle konuşuyorum. Her şeyi teker teker anlatıyorum.
Ay sakın. Sakın sakın olmaz. Ne anlatacaksın ki? Ne diyeceksin?
Ne mi anlatacağım? Senden vazgeçemeyeceğimi anlatacağım Ada. Tamam mı? Senden vazgeçemediğimi anlatacağım.
Bora bak böyle bir şey yaparsan mahvolurum. Anlıyor musun?
Anlamıyorum Ada. Anlamıyorum çünkü seni seviyorum. Anlamıyorum çünkü ben sevgimin arkasında durmak istiyorum. Anladın mı beni?
Ee, <clears throat> ben sizle bir şey konuşmak istiyorum. Yani biliyorsunuz benim yanlış kararlar aldığım, hatalar yaptığım bir dönemim oldu. Tuğçe Hanım'la biz yani aramızdaki ilişki demeye dilim varmıyor. Yani Tuğçe Hanım'la benim aramdaki münasebet bitti. Münasebetimiz bitti.
Tamam neyse hiç o konulara girmeyelim. Kapatalım bu konuyu.
Hı hı.
Ee, annenler falan hiç gelmiyorlar mı bu taraflara? Öyle bir denk gelirse tanışmak isteriz.
Ee, geliyorlar, geliyorlar. Tanışırız tabii hep beraber.
Hah, iyi, iyi.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.